Başımda yaptığım en otistikçe şeyler çöpün kenarı. O ne lan?
Oha!
Oha anasını satayım. Kur'an-ı Kerim.
Kura arkadaşlar çöpten aldık biliyor musunuz çöp bunları.
Arkadaşlar versene bir içi bu Kur'an-ı Kerim arkadaşlar. Neyse anneme götüreyim belki okur.
Dur bakar mısınız? İslam Hoca'ya hediye edelim mi?
Evet, arkadaşlar İslam Hoca kim diye soracak olursanız bizim din kültürü hocamız.
Bizim din kültürü
Ee, o ne adını kim koymuş derseniz amcası koymuş.
amcası koymuş ve din kültürü hocası.
<laughs> Babası da e, eski imam. O ne lan?
Oha çok bunu oğlum bakın saksının içinden de bunlar çıktı.
Bakayım lan. Oğlum bu ıslanmış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum abdestimiz yok. Dur bekle.
Kanka örtmemiz gerekiyor.
Tamam dur. Dur bekle, içine bakacağım. Hangi ayet yazıyorlar acaba bunun içinde?
Kanka. Bir sürü ayet var yazıyordu. Benim baktığıma göre.
Kanka o Kur'an okumayı mı biliyor?
Kanka ayetler. <gasps> Bu çok güzel.
O ne lan? Şu doğum günü süslerindeki şey de değil mi lan?
Evet çok güzel. Oğlum ben bunu çok severim.
İslam Hoca'ya sorak ilk önce bu, bunun şeyini. O ne lan? Lip balm. <laughs> Oha köpük.
Oha çok güzel çıkmış.
Harbi arkadaşlar.
Dur sizi şöyle alalım ki net görünümde. Arkadaşlar yemin ederiz ki biz koymadık.
Arkadaşlar. Bakın tam nerede bulduğumuzu göstersene Ecrin bir.
Dur sonra göstermişim.
Dur bekle, ben bir tane bir tane diğerinde bulacağım.
Bir yerde bul ya. Bismillah. Bunu yükseğe koyalım. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i koyduğunuz şeyi nasıl çöpe atabiliyorsunuz çöpe? Şimdi herkes benim sakız çiğneyişimi yargılayacak. Arkadaşlar Allah Kur'an-ı Kerim'e basın ki. Şuna da şöyle yapayım bakın. Şöyle yapayım ki. Yemin ederim ki ben biz koymadık arkadaşlar. Bu böyle saksı çok güzel. Oyun oynamaya başlarken sonra dedik ki annemize yapalım mı dedik. Sonra dedik bir baktık dermeye başladık ki ortasına bakar mısınız? Bil ki biz bunu kaç kere yere atacaktık. He? Getir dur. Dur Dilan ablaya gösterek mi? Dur gel Dilan ablanın yanına gidelim. Arkadaşlar şimdi bir yakınımıza gö gösterdik. Şimdi bunu da açalım.
Çek bakayım.
Bak içine.
Muska var.
Şaka yapıyorsun.
Muska var oğlum. Ananın avradını satayım böcek.
Oha, Dilan ablaya götür çabuk. Bunu kesin paylaşmamız gerek kanka.
Harbi kanka.
Bakın muska çıktı. Bunlar da bizim yakın arkadaşlarımız arkadaşlar.
Ka Yiğit ondan da küçük. Bir tane bunun gibi şey çıkarsa söyle. Ver bakayım dur bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bakayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samed. Parçalamayın, biz onlarla annemize şey yapacağız. Kanka şunu yut.
Bekle Yiğit
Bunlar da mı çıktı?
He he.
Musa bana şey getir. Cam getir cam.
Yiğit sen de bırak onları bir saniye. Biz içine görürdük. Bir
Var mı onun da?
Birisinin içine muska çıkıyor. Bakın iki tane olduğu belli. Bir tanesinin içine muska.
Arkadaşlar birinden. Ne çıktı içine?
Bir tane muska çıkıyor.
Hadi hadi.
Bir tane de Kur'an.
Oğlum Musa hadi la.
Bana bırak ya.
Dur koparacak.
Arkadaşlar.
Oğlum Kur'an yazıyor lan kesin.
Bilmiyorum. Belki büyü de olabilir. Başkasına verdiysen.
Harbi.
O dışarıda duruyor.
Ver.
Şu tarafı yine kes.
Ver.
Şu tarafı sivri. Aman elini kesme.
Şu iğnelerin olduğu yeri kessen okey.
Kesin Kur'an ve büyü yazıyor bu sizin gibi. Kanka kesin Kur'an çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Kur'an çıkar.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim. Sırat-ı mustakim.
Sıradal lezine en'amte aleyhim la bu.
Kur'an bu.
Kur'an.
Ne bileyim bilmiyorum.
Kesin ne Kur'an.
Bismillah.
Bu ne lan?
Mesela içinde bir şey daha var.
Göster. Çıkar.
Arkadaşlar ip çıktı. Dur bekle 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 bekle.
Arkadaşlar içinde tahta var herhalde.
Tahta değil.
Bir sert bir şey var.
Cam, cam nerede cam?
Cam nereye koydunuz?
Bir yere attın da sen nereye attın?
Aha.
Dur dur aş aş yok.
Dur.
Ay yut.
Kumaşı kesek.
Şunun içinde bir şey olabilir mi?
Oho. Arkadaşlar lekelere bakın.
La bence büyü la.
Ben de bakayım.
Aç aç. Büyü bize sıçramasın Allah'ım.
Ana.
Ya mustakim inin aşağıya siz. Biz dua okuduk, siz okumadınız. İnin size sıçrayabilir. İnin aşağıya. İn. Musa in, sana sıçrayabilir. Sen, sen okudun mu?
Bana Allah'ım ben.
Oğlum elham okuman lazım la.
İşte Tamam siz hadi gidin, size sıçrar.
Ben bir şey almaya gidiyorum.
Gelmeyin bir daha parka. Musa sıçrar orada da olsan.
Uşağım ne olacak?
Oğlum git.
Biz size gösterdik ne çıkarsa. İp çıktı.
Burada duruyor.
Tamam.
Oğlum git git.
Sıçrar bir anda görürsün o da.
Çarpılırsa bak gece cinler basar seni.
Arkadaşlarla biraz konuşalım. Arkadaşlar bunlarla ilgili hiçbir bilgimiz yok.
Ya dur Kur'an-ı Kerim'e bakalım. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi yedi, yüz yirmi altı birinci sayfası nerede lan bunun?
Bak. Aha.
Ah.
Aha. Aha bakın sizler birlikte açıyorum ki. Dur açacağız.
Oğlum sen git. Çocuksun bak sana bulaşır.
Oh!
Bu bir...
Ananı sik. Dur göstererek bir.
Oğlum git git. Dua okudun mu? Hayır.
Açmamışlar.
Kanka.
Dur bekle.
Ben. Bismillah. Aç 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 aç. Arkadaşlar.
Allah'ım dur Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Sekiz attım.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ya kenabudu ya kenasi sen mustakim tez enamte aleyhim.
İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin.
Amin.
Amin.
Kur'an kanka.
Kanka. Kan izli.
Kan iz değil oğlum bu.
Gelek.
Gelme. Birinci katman soyuldu. Atalım.
Ananın yırtmadan nasıl açacağım ki la ben bunu?
Yırtmadan dur. Arkadaşlar bakın en ufak bilgimiz yok böyle şeylere.
Harbi arkadaşlar bakın çöpün kenarında bulduk zaten biz bunları. Dur ben.
Dedik bir oyun oynayalım dedik ya da annemize yapalım dedik.
Oha kanka. Kanka bir şey. Kanka.
Allah belanı versin.
Ne la bu? Yırtma tabii.
Oğlum yırtarsanız içinde e, gizli bir kağıt gibi bir şey yazabilir, yırtmayın sakın.
Dur.
Açmak için yırtıyorum. Kanka ya büyü ya, ya büyü ya da dua.
Doğa da böyle doğa mı olur arkadaşlar? Çöpe atacağınız şey.
Oğlum onu kim çöpe attıysa onlar e,
Oha bu kınayla yazılmış.
Ne yazmış?
Kınayla yazılmış. Tut kameraya göster.
Gelek.
Yok.
Ananı kınayla
Ben de bakayım.
La küfür etme.
yazılmış.
Ben de bakayım.
Allah belanı.
Onun
Abi bir de gül.
Sırıtışını.
Abi bir de gülüyorsun ya.
Kanka bunu at. At bunu at. Yırtıp atalım bence.
Oğlum dur annemize gel.
Yapak. Kanka ben anneme götürmem böyle şeyleri.
Ben götürürüm götürürüm.
Ya belki evin içine girince evin içinde bir olacak.
Ve birisi çakmak alsın onu yaksın.
Bence de.
Bırak ben.
Oğlum çakmak getirin.
Ben getiremem, beni annem.
Musa.
Yiğit sende vardır çakmak.
Biliyorsunuz ben bir tane bile çakmak getiremedim.
Var ama sen ne yatıyor? Bir de evde sakmak olmaz.
Ya bence bunu yırtarım.
Oğlum yırtmayın.
Dur dur dur. Kanka gel. Kamerayı da al gel.
Esra bir de bakayım ona.
Kur'an-ı Kerim.
Kınadan yapılır sen de kına.
Yani çok değişik bir şey, anladın mı?
Bunlar ne?
Aşırı değişik bir şey.
Allah'ım bu duaysa sen beni affet ama ne olur ne olmaz.
Ya Rabbim hiçbir şeyden haberimiz yok ya Rabbim. Vallahi belamızı versin ki ya Rabbim.
Allah'ım bak biz senin saf kulunuz.
Ya Rabbim Allah belamızı versin ki ne dua olduğunu biliyoruz ne bir şey
Oğlum ya
Otur boş ver.
olduğunu biliyoruz.
Allah'a dua ediyorsun, Allah'tan belanı.
Allah belamı versin ki bilmiyorum dedim. Hı. Suyun içine kat. Bırak onları, onları elleme bir ya. Her zamanki yine gibi bizim klasik parktayız. Musacığım elleme. Şu çok tatlı bir şey. Bunu din kültürü hocama götüreceğim arkadaşlar. Neden böyle şeyler hep Esra ile benim başıma geliyor bakar mısınız?
Kanka Allah Allah, Allah falan da yazmıyor.
Tamam o zaman yeter. Okuma daha fazla bir şey çıkacak içinden.
Değil mi? Oğlum okumayın. Şunların içinde bir şey olur bilir mi? Baktınız mı?
Kanka Allah yazıyor.
İşte çıkardık içinden.
Ece! Allah Allah yazıyor.
Allah yazıyor.
Yemin et.
Yemin ederim bak şurada.
Ver bakayım bana.
Oğlum ben Kur'an biliyorum.
Kur'an biliyorsun aynen ver.
Evet. Gerizekalı uydurma götünden.
Video çekiyoruz yani.
Allah yazarsa Kur'an.
Allah yazıyorsa o zaman şuraya koyuyoruz.
Oğlum bir de kıvaydan yazılmış bak. Eve meyve götürmeyin bir şey olur.
Ben götürmem ki kanka, bunları da götürmek eve.
O fotoğrafını çekip birine anneme göstererek.
Yok kardeş yok.
Ezin annen de annene göster.
Yok kardeş şu, şunun da işi olabilir he.
Oğlum ben benim işini öyle niye olsun?
Kardeş. Oğlum bakın arkadaşlar.
Esra! Bu durumdaki evindeki zanlara bakar.
Kanka orada da şeyler yazıyor ya. Arapça şeyler.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar bir tane bodrum katta bir tane ev var. Belinay'ın oturduğu yerde arkadaşlar. Orada da arkadaşlar böyle e, evin camından bakıyoruz. Evde do kapıların, duvarların her yerde bir şeyler yazıyor böyle Arapça.
Kapıların... Kanka küçük Kur'an nerede?
Kur'an gibi.
Küçük Kur'an da değil amına.
Dua mıdır nedir?
Arap Arap gibi.
Oğlum küçük Kur'an nerede? Kanka onu...
Kanka ben eve bile götürmem ben bunu, yok. İmkanı yok ben bunu eve götürmem. İmkanı yok.
Kanka benim de imkanım yok, sadece o küçük Kur'an'ı götüreceğim.
Ben İslam Hoca'ya götüreceğim hediye yapıp.
Kanka ilk bir annemize falan göstererek.
Yok kardeş oğlum bak bu
Şunların
Hayır Kur'an-ı
Kur'an.
şunların şeyini alsam
Kerim annemize göstererek.
Yok kardeş bak.
bir şey
Lan Kur'an
Ağzını.
olmaz mı?
yok.
Lan kardeş oğlum.
Esra yemin et.
Ya büyü ya varsa bir daha. Kır. Kır güzel kır. Kırın hepsini.
Kanka benim telefonumu versene.
Al sen şunları kır.
Video açık.
Arkadaşlar bir saniye şunun bir fotoğrafını çekeceğim. ChatGPT'ye göndereceğim.
Kanka videoyu al, videoyu al. Annem zaten şey yapar.
Arkadaşlar böyle bir şeyler var.
Gör. Gör ne yapayım gör. Allah. Çok da umrumda abla, çok da umrumda. Anam değilsin, babam değilsin. Abla bu arada önce kocana söyle. Kocana söyle, bekle sözümü kesme abla. O ka- hasta kedileri taşıyor kocan. Senin haberin var mı?
Ne taşıyor?
Boş ver, ha, boş ver. Boş ver, annem camdan bak annem.
Şimdi gelirim, gelirim.
Gel. Gel umurumda değil.
Ya Yiğit ne kırıyorsun?
Arkadaşlar, bugün din kültürü hocamız İslam. Hocaya sorduk, Fatiha suresiymiş. Uzun olmasının nedeni el yazısıymış ve mürekkep ile yazılmış.